Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni karelerini getirmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimizden hayranlarıyla birlikte yepyeni kareler geldi. Güzeller güzeli çiftimizden birbirinden yeni kareler, hayranlarıyla samimi görüntüleri, muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Sizler için çiftimizden yeni tatil paylaşımlarını da bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinden eğlenceli paylaşımlar, arkadaşlarıyla birlikte muhteşem tatil görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sizler de çiftimizden yeni haber ve bilgileri, yepyeni tatil paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. İyi seyirler.